Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlar ve bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Şu anda Jisoo PKXD ile birlikte, yani benim ablam. Beraber oyunlar oynayacağız bir sürü. Bilinmiyor. Bunu size sürpriz olarak sakladım. Yani bunu siz göreceksiniz. Neler olacağını. Hatta size bazı hileleri öğreteceğim. Ama bu hileleri bazı insanlar hata yapabiliyor. Yani oyun bunu silmediyse yani yapabiliriz. Yani tam hile diyemeyiz bunlara.
Tamam arkadaşlar. Bir dakika, ben bir dans edeyim. Bir tane dans. Arkadaşlar. Ay benimkini aynı dansı alsana.
Ben de tam almayacağım. Almayacağım. Ben dans önemsemiyorum.
Tamam şimdi arkadaşlar hemen ben bak aynı anda.
Tamam. Arkadaşlar şimdi merkeze ışınlanacağız. Merkez.
Neredesin sen?
Buradayım bak. Bak buradayım. Tamam şimdi gel. Gel yanıma. Gel yanıma. Bak. Şimdi hemen gel şuraya gideceğiz. Gel.
Tamam sen git önden.
Tamam, beni takip et. Hatta ben kuşumu seçeyim. Arkadaşlar ben ona hediye olarak baykuşumu verdim.
Evet, arkadaşlar bakın ben hesap hesap arkadaşlar yani parlaktı.
Evet.
Ama ben sildim arkadaşlar.
Niye sildin ya? Niye sildin ya?
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Allah'ım.
Geliyorum, beni bekle.
Oo. Tamam in. Üstüme bin. Üstüme bin. Üstüme bin. Hazır mısınız?
Ya ben ne yapıyorum ya?
Giriyoruz.
Hayır.
Ha oldu. Ha girdik.
Zaten ben giremedim, bekle.
Sen koş koş koş. Hayvanın kalsın. Hayvanı sakın çıkartma.
Güzel ben.
Evet, Ciraz'da çok kolay bir hile. Ama sadece bunu yapamadığı için ona öğreteceğiz.
Bana öğretme.
Çok kolay. Bak ama sadece beni orada benim arkamdan geleceksin, tamam mı?
Arkadaşlar
Bak sen uçarken yukarıdan geçmeye çalışıyorsun o kapılarda. Aşağıdan geçeceksin.
tamam ben hemen onu
Hemen kuşuna bin. Kuşuna bin.
Ama ben nasıl bineyim şimdi? Evet arkadaşlar.
Kuşun üstüne burada binebiliyoruz.
Biraz biliyor musun?
Binebiliyoruz.
Abi birisini gördüm.
Binebiliyoruz. Bin. Bak gel. Aşağıdan gideceğiz. Yukarıdan değil. Bak. Bak.
Aşağıdan nasıl geliyor?
Bak aşağıdaki şu boşluklardan gideceksin ya.
Tamam. Geride kaldım senden. Geride kaldım.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar önümüze bir şey çıktı.
Hadi ya.
Ya arkadaşlar dur ben çıkacağım.
Kaybedeceğiz.
Çık, kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz, çık.
Bir şey olmaz ya, yine para ver.
Seni ziyaret edeceğim. Maalesef yeniden. Akıl
Dur bekle.
diyorum.
Neyse en azından yukarı çıkalım.
Kaybedeceğim. Biliyorum ya. Hayır.
Tamam.
Çabuk çık çık. Çabuk çık.
Kaçıncı oldum arkadaşlar?
Arkadaşlar.
90 tane verdi, tamam.
İkinci oldum.
Bir dakika bir ineyim. Nasıl iniyoruz ya?
İkinci oldun.
İkinci oldum.
Oyundan çıkman gerekiyor o yerden. O yerden çık, bu kadar.
Çıktım arkadaşlar.
Tamam, hemen yanına geleceğim.
Şimdi bir dakika yanınıza geleceğim.
Evet.
Bak dünyadayım zaten, bekle.
Dünyamdayım.
Ay bug oldu sandım. Heh.
Gel yanlış.
Ay ben bunun üstünden inemiyorum.
Arkadaşlar bu sefer ben şöyle düşünüyorum, birinci olacağım. Birinci olacağım.
Heh. Bir dakika.
Birinci ben olacağım. Gel elime. İnsene akılsız.
İndim ya.
Ben de inmemiş gözüküyorsun.
<laughs> Ben ikinci oldum ama bana çok az para ver. Ben keşke beni versin.
Ne beni ya, abart abart.
İkinci oldum ama.
Abart, ben birinci oluyorum, bana 300 veriyor. Yani arkadaşlar abartmıyor mu? Abartıyor cidden.
Ay sen ne?
Ya arkadaşlar oyun hile yapıyor ya.
Ya üste bas.
Üste basıyorum arkadaşlar, bakın. Ya görüyorsunuz. Oyun benim kazanmamam için her şeyi yapıyor yani.
Ay bir dakika ben sana baktığım için başka bir yerdeyim şu an.
Oyun arkadaşlar, oyun benim kazanmamam için her şeyi yapıyor. Her şeyi. Her şeyi. Gerçekten ya.
Ay 99 saniye kaldı. Hızlan biraz kız.
Oyun benim kaybetmem için her şeyi yapıyor. İnanamıyoruz. Biz de tabii
Ay.
benim bu kadar bebek hayvanım var. Atı sokacağım. Çünkü eğer benim bir tane daha atım olursa atları birleştiririm. Bütün hayvanlarım birleşmiş olmazdı.
Neyse ben de hile yaptım.
300 veriyor. Sana mı 1000 verecek?
Hani ben neredeyim? 10. olmuşum ya. Neyse.
Arkadaşlar
Şimdi başka bir şey oynayalım ya. Fashion Star oynayalım.
evet tabii.
Ay ben bir tane ayakkabı alacağım. Onun için böyle atışlı ayakkabı alacağım.
Arkadaşlar geldi. Fashion style değil.
Fashion Star'a giriyorum. Bay bay hadi.
Hayır. Sen bana kötülük yapıyorsun.
Ya ama.
Girmeyeceğiz.
Ya ben ayakkabıyı alayım sonra giy.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Evet şimdi şöyle Tablet kalemi var işte. <laughs> Yok arkadaşlar aslında.
<laughs> Şüpheli. Tablet kalemi değil o. Anca normal kalem.
Ha şimdi
Zoktay burada ne arıyorsun? Keşke özel dünya yapsaydım. O sıra adamlar gelir özel dünyaya.
Cüce Kapibara Zoktay varmış.
Cüce Kapibara Zoktay.
Ben şimdi ilk olarak bunu yapacağım. Ama benim yürüyüşüm gidiyor.
Ca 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 pi.
Benim en sevdiğim yürüyüş gidiyor.
Ben şuradan alacağım hemen. Buradan ben hep aynı üstü yapacağım. Çok sevdiğim bir üst vardı. Bu üst tarzını çok seviyorum.
Aha, şimdi bir ayakkabıya girelim. Umarım oradadır.
Abucu.
Ne?
<laughs>
Aa buldum ateşli ayakkabı. Bak buydu. Bak ateşli ayakkabı bu.
Ateşlerin. Ben de alacağım ondan.
Çok sevdiğim bir ayakkabı arkadaşlar.
Ben çok ben. Kaç lira oluyor? 100 bin milyon oluyordur.
İşte. Oha lan. Oha iyiymişsin ya.
Evet oluyordur milyon.
O kadar da yok tabii. Burada gördüklerinin
Çok beğendim ben. Soğuk diyor, biz tam tersini yapak.
soğuk mu? Evet ateş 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 ateş.
Ateş soğuk.
Kırmızı bir şey giymem lazım.
Soğuk sıcak.
Bu olur.
Soğuk sıcak. Soğuk sıcak. Soğuk sıcak el ilişkisi.
Son şunu giyeyim hatta. Lan bu beni kopyalıyor. Hangi mal beni kopyalıyor? Kötüye bak sen.
Bak deme. Takipçilerin önünde bile.
Arkadaşlar beni kopyaladı ama bir tane kişi beni kopyaladı. Neden kopyaladı?
Ben admin şeyleri alıyorum üstüne üstüne.
Ay kız ben bu şeyi alacağım, bu eldiveni.
Bütün admin şeylerini aldım.
Alacağım.
Bütün admin şeylerini aldım.
Oh my god. Bakayım bu admin mi?
Şu admin <laughs> değildi pardon.
Bu o saç kız saçı olmuyorsun. Olmuyorsun.
Oğlum hayır bu kısacı değil diye mi? Aa kısacıymış. Ana.
Tamam ben kombinimi hazırladım.
Hayır bak bu kısacı değil, erkek yerinde duruyor. Allah Allah. Allah.
Şimdi cool gözlük mü taksam yoksa daha neler?
Allah Allah. Soğuk sıcak. Hadi bıcak.
Ben şunu giydim ama bunu niye ben takamıyorum?
Şu.
Allah Allah takamıyorum.
Allah Allah.
Neyse. Tamam bu kadar yeterli mi kombin?
Ben de muhteşem yaptım.
Bir bakmam lazım.
Hiç beğenmedim cidden kendimi.
Bir dakika taç takmam lazım.
En baştan düzelteceğim diyor mu süre başlıyor.
Ha, şapkalar. Ha, soğuk olarak bu olur. Bu şey olsun. Bu çok tatlı. İçine takmam lazım.
Koş koş. Hayır. Hayır hayır, saniye bitme.
Ha, ben bitirdim.
Saniye bitme. Saniye bitme. Arkadaşlar saniye benimle oyun oynuyor.
Ay umarım bu ateş ayakkabı elmaslı değildir ha. Çok güzel çünkü baksana.
Elmaslı.
Elmaslı olsa var ya hesabı silerim ha.
İki elmas olsa çok iyi olur.
Hesabı silerim ha.
İki elmas olsun. İki elmas.
Yok be daha neler.
İki elmas olsa ben onu alacağım. İki elmasım var.
Ateşli ayakkabı arkasında ateş bırakıyor. Hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Şimmiş bu ne ya? Ben de.
<laughs>
Kameralarınızı hazırlayın. Sırada Player Left.
Bu öğretmen zaten buna oy verilecek bir şey değil. Bu ne? Hiç uğraşmamış.
Zaten arkadaşlar.
Hiç uğraş yok.
Belki bize bug olmuştur ama ben ya da herkese 0 basarım. Bana 5 veriyorsun ha.
Bu ne ya?
Işıklar podyum.
Allah aşkına.
Podyuma. Ay bu nasıl isim?
<laughs> Allah aşkına.
TBD Meko Ari geliyor.
İsmi gibi kendisi. İsmi gibi kendisi de çok değişik.
Bence de arkadaşlar ikinci seviye bir de.
Bu ne ya? Kendisini mavi yapmış.
Neyse ben daha yeni seviyem. Çok mal.
Ben daha güzelim.
Sırada kral oyuncaklar. 5'i basıyoruz tabii ki. <laughs> Çok güzel.
Ateş.
<laughs>
Ateşle su ilişkisi.
Ateşle su ilişkisi.
Ateşle suyun oyunu bir de var.
Bana da 5 veriyorsun ha.
Oyunu bir...
Parasını atarım ben burada.
Tamam, oyunu bir de var. Oyunu bir de var ateş ve suyun.
Evet, ateş ve suyun. Sıra bende.
Su değildi pardon. Soğuk ateş. Ama seninki cidden başka biri olsa biraz değişik derdi bence. Cidden biraz değişik yapmışsın saç falan. En üstündeki şey özellikle durmamış.
Oo. Evet, bana 5 verdi.
Buna oy mu verilir? Soğuk yazıyor.
Arkadaşlar bu galiba şey yaptı. Beni kopyalamış biraz.
Admin eldiveni.
Oha! Admin eldiveni dışında her şeyi kopyalamış.
Evet. Saç dışında bir de.
Admin eldiveni bir de saç dışında bir de yüz dışında her şeyi kopyalamış arkadaşlar.
Yani çok kötü.
Bakayım hadi hadi bismillah.
Ben kazanayım, ben kazanayım.
Elim. Hadi ya ben 3-4 kere mi Yes be.
Birinciyim.
Ay. 45 mi?
Güneş mi? Yo.
İnanamıyorum. <laughs> O zaman ben 4000'lik şeyi satın alıyorum ama yanında bir şey daha almam lazım.
Admin şeyi çok az. Dur alacağım.
Admin eldiveni.
He, admin şeyi boynuzu.
Bir dakika ben...
Boynuzlar 1 lira bile değil.
Ya inanmıyorum. 45 elmas nasıl olabilir ya?
Boynuzları alıyorum.
Boynuzları zaten şeyden alabiliyorsun. Neyse videomuzun bence sonuna gelelim. Aa, bana bir şey veriyor.
Hayır ya, bir dakika geçmedi ya. Bismillah.
<laughs> Ya ben bunu açamadım.
Daha bismillah diyemedik.
Heh, ne geldi?
Onunla gelecek.
1500 verdim. Çok donuyor telefon.
100, 100, 100, yaşasın.
Bir elmas verdi. Abi ben bir elması ne yapacağım?
O değil. Ben şunu diyorum.
Bu ne?
Hediye verdi. Hediye şeyi.
Bana da hediye verdi.
Yeni şeyler bak şura.
Hediye var. Oha.
Yeni dans.
Hepsini toplayalım.
Yeni dans. Yeni dans. Yeni dans.
Ay ben çok güzel bir şey geldi galiba.
Benim yeni dansım var. Ne diyorsun?
Bir dakika, o bana ne burada? Şu ne?
Ne?
Bak şu.
Bana da çıktı o. Ne bilmiyorum.
Ya bak bu ne?
O çanta.
Aa, çanta Geldi.
Bak benim arkamda takılı. Gelin.
Kız çok tatlı.
Arkadaşlar videonun sonunda biz size bir kod vereceğiz. Hatta vermeyek ya, vermeyek.
Bilmiyor musun? Ya sınırsız elmas var.
Bilmiyorum. <laughs> Evet onu diyorum.
<laughs>
Ben biliyorum ya. Ana çocukları biliyorum dedim.
12 lira var ha.
Gel yanıma.
Ya bir dakika, ben kombini yapıyorum.
Ben sana çok güzel bir şey göstereceğim şimdi.
İlk önce göstermeyeyim mi?
Çok beğeneceksin beni. Beni beğeneceksin. Dur.
Oha şu kızlara bak.
Takayım ben.
Şu kızların üstüne bayıldım ha. Bir de şu
Ama alacak paramız yok.
evet maalesef bayıldım.
<laughs>
Gözleri de çok güzel.
Admin eldiveni taktım. Jingle bells.
Ama bir dakika, bunda niye böyle bir şeyler
Admin eldiveni değil, pardon arkadaşlar. İşte yanlış dedim. Ben kendime bunu da taktım.
arıyorum. Heh, buldum. Sonra bunu takıyorum.
Çok güzel olduk. Cidden çok güzel oldum. Bu kıyafeti kaydedeceğim.
Buradan hiçbir şey yapmayacağım. Eldiven kalsın.
Oha, benim çok değişik şeylerim kaydedilmiş. Bu kalsın.
Bu kızın ben diyorum ha.
Gel yanıma. Gel yanıma çabuk.
Dur ya.
Tamam
Aa ben bunu alacağım. Bak 2000 lira bırak, bunu aldım.
ben oyunları... Aa ben de... <gasps> Evet ben bir kombin yapmışım ya. Bu kombinime çok uyar o ayakkabı. Ayakkabıya gir.
Heh tamam, bu kombini ben kaydettim.
Ayakkabı.
10 yaşam eşyası var. 8. seviye oldu. İstek.
O ateş ayakkabı burada kaç liraysa? Burada da 45'e satılıyormuş ya. Burada da 45.
Sağ Oha beyaz köpek balığı veriyor. Bir dakika.
Ne karşılığında?
35. Ne verebilirim? Ona süt toprağını verebilirim.
Her şeyi ver. Akılsız.
Reddetti biz zahmet.
Çok kötü şeyler veriyorsun çünkü.
Yani ne verseydim?
Bir zahmet reddedecekti.
Ali şu.
Ha bu mu? Bir saattir göremiyorum.
<laughs>
Dur. Bak bir şeye girme sakın.
Girmeyeceğim.
Şimdi bir oyuna gireceğiz. Gel. Dur ben bir oyuna.
Ne oynayacağız? Yine Kral istemiyorum.
Ha, oradan değil. Orada oynamayacağız.
Ay kız Kral istemiyorum.
Bak bu yerden oynayacağız.
İstemiyorum.
Ya.
<laughs> Çabuk yanıma gel, oynayacağım.
Söz. Söz.
Aa gel beraber fotoğraf çekelim. Ay bak nasıl fotoğraf çekeceğiz biliyor musun? Bak ben burada duracağım. Böyle elimi açacağım. Sen de birazcık yakında duracaksın. Şimdi ben sana göstereyim. Evet arkadaşlar merhaba. <laughs> Bir dakika.
Ya
Ya bir dur arkadaşlar, burada yapmıyor. Şöyle bir poz versin. Mesela ne versin? Şunu versin.
vermeyeceğim ben.
Hayır bir dakika şey yapacağız. Ali dur.
Benim yeni dansım var. Yeni dans.
Ne güzel yapacaktık. Ali bak ben böyle yapacaktım. Seni gösterecektim. Ya bir dur, öyle değil.
E böyle o daha güzel.
Ya öyle değil bak böyle.
Bana baksın. Bak Oldu. Böyle böyle.
Heh.
Kendime seni gösteriyorum.
Heh. Heh.
Ben de çekeceğim. Ben hem de kamera atışını falan ayırıyorum. Dur, hayvanım da buna göre olsun. Hayvan buna göre.
Ya beni takip etmiyor.
Buna göre bu var anne. Buna göre bu var. Bunun üstüne bin.
Çarpıyor. Çarpıyor.
Dur, bunun üstüne bineceğim. Yanlışlıkla başka bir şeye bastım. Ha, tamamdır. Tamamdır efendim. Rona'yı etkinleştir. İsimleri gösterme. Hadi bana doğru şey yap.
Tamam, ben bir dakika pozumu yapayım.
Aa, sende o yok ya. Dur, geç geç. Hayır, bana da o sanki bir şey yapıyormuş gibi yap. Hayır, böyle hiç işareti.
Ha tamam.
Şu. Biraz daha öne git, biraz daha öne. Ön ön ön.
Ya ben niye buna bastım? Ama az bastım şimdi.
Biraz öne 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 öne. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam, 3 2
Bir dakika kız. He.
3 2 1. Tamam, çok havalı işaret.
Sana baktım bir de.
Ateş işareti falan koyacağım. Türk işareti her zaman üsttedir. Hep koyuyorum.
Bir dakika, ben hayvanımı seçeyim.
Ya ateş işareti nerede ya? Vardı ya. Yok ya. Nerede ya? Nerede? Ben Cadılar Bayramı'na özel bir kostüm yaptım kendime. Havalı gözlük takayım bari şuna. Olmuyor ya. Bunu mu takayım? <laughs> Biraz komik oldu. <laughs> Bir şey alacağım ya. Benim bir de bir şey daha almam lazım. Saat kaç ona bakak. Böyle bir şey mi yapsak ya?
Ben saate bakarım.
Neyse, yıldızlar koyayım. Şimdi kaç saat? Söyleyiniz.
Bay bay. Oha, buraya geldim. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Gitme. Gitme sakın.
Neyse ben gidiyorum, bay bay.
Hayır. Hayır, lütfen. Lütfen Allah. Lütfen. Sakın. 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 Hala telefondayım. Hayır. Hayır, sakın. Sakın.
Yanıma gel.
Sakın.
Yam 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 yam. Yam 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 yam.
Sen videoyu burada durduracağım. Videoyu burada durduracağım.
Ay bence videoyu çekme ya.
Ha, videonun sonuna geldik diyeceğiz. Bir tane parkur videosu çekeceğim.
Ağlıyorum.
Şş, başlayacak, hazır mısın? 3, 3, 3, 3, 2, 2, 2 ve 1, 1, 1.
Yanıma gel.
Arkadaşlar, bir tane reklam çıktı. Reklam yüzünden her şey bitti. Yanındayım.
Dışarı çıkar.
Asla kaçamazsın. Benden kaçış. Hadi benden kaç. Geliyorum. Geliyorum. Gel buraya, seni gördüm. Kuşundan takip edeceğim seni. Kuşun sayesinde kazanacağım. Ben kuşunu çıkarana kadar seni.
Oyun durdu, hatta ben böyle bir şey yaptım. Ay, çok güzel olmuş.
Arkadaşlar, içeri annem girdi. Şimdi arkadaşlar, video sonuna geçiyorum. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak, sakın unutmayın ha. Eğer onu unutursanız PKX'de sizin yanınıza gelirim. Aa, bu beğenmemiş. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Çabuk.